Tiyatro sanatçıları Avrupa Birliği'ne çoktan üye olduğumuzu iddia etti. Stuttgart Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Altes Feuerwehrhaus'ta düzenlediği tiyatro akşamında sorularımızı yanıtlayan Ulm oyuncuları Atilla Cansever, Hatice Onar, Fatoş Gözcü, Ceyhun Polat, Türklerin yarım asırdır Avrupa Birliği içinde olduğuna dikkat çekerek oyunumuzun adı Eyvah Türkler Geliyor ama biz zaten elli yıldır Avrupa'dayız. Bazıları Türklerin Avrupa Birliği üyesi olmasına rahatsız olacaktır. Ama yarım asırdan bu yana kardeşçe yaşıyoruz. Birbirimizle yaşamayı, birbirimizle arkadaş olmayı öğrenmeliyiz. Korkmaya gerek yok dediler.
Bizim de tereddütlerimiz var ama yine tabii birlikte kardeş kardeş yaşayacağız. Nasıl bizim tiyatromuzun isminde Ulüm Tiyatrosu, bizden bir Ü harfi var, biraz şişmanca öbür harfleri itiyor, rahatsız ediyor filan ama yine birlikte yaşıyoruz. Evet, biraz rahatsız olacaklar.
Bence doğruları söyledik gibime geliyor. <laughs>
Yani hep beraber e, yaşamayı, birbirimizi anlamayı, birbirimize destek olmayı öğrenmemiz gerekiyor.
Bence korkulacak bir şey yok. Biz zaten buradayız. <laughs>
Avrupa'nın önde gelen Türk oyunlarından Ulm'u neredeyse gülmekten katılarak izleyen seyirciler ise aslında ağlanacak halimize gülüyoruz. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini ve Türklerin kimlik bunalımlarını sahnede izlerken hepimiz kendimizden bir parça bulduk. Ulm'u canı gönülden kutlamak gerek dediler.
İzlemek kolay, iş imzaya gelince sık koyuverdi Avrupa. Kopenhag terazisi, Maastricht endazesi, ikisi arasında yalvarıyor Avrupa. Şirketler Avrupa'sı insanları unuttu. Anayasa oylandı, yoksulun ahı tuttu.
Oyunu ilgiyle izleyenler arasında Stuttgart Başkonsolos Yardımcısı Bengü Yiğit Güden de yer aldı. Türkiye-Avrupa Birliği ve Türk-Alman ilişkilerini konu alan Eyvah Türkler Geliyor ile Stuttgart kentinde seyirci karşısına çıkan topluluk çiçek ve alkış yağmuruna tutuldu. Ulm Tiyatrosu on yıldan bu yana Avrupa'yı bir uçtan bir uca gezerek gazeteci yazar Aydın Engin'in uyum ve kimlik sorununa dikkat çeken müzikli güldürüleriyle Avrupalı Türk seyirciyi güldürürken düşündürüyor. Ekonomi Kongresi'nden işbirliği daveti geldi. Almanya'nın Stuttgart kenti Türkiye'den Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek ve dört milletvekilinin katılımıyla geniş çaplı bir Türk-Alman Ekonomi Kongresi'ne ev sahipliği yaptı. Stuttgart İş Adamları Derneği ve Ulm İş Adamları organize ettiği Türk-Alman Ekonomi Kongresi Stuttgart Belediye Sarayı'nda gerçekleşti.
Baden-Württemberg Eyaleti Başbakanı Günther Oettinger himayesindeki kongreye Türkiye ve Almanya'dan dört yüzü aşkın iş adamı katıldı.
Die Zahl deutscher Firmen in Ihrem Land aktuell eintausendsiebenhundertfünfzig.
Kongreden önce Eyalet Ekonomi Bakanı Ernst Pfister, Eyalet Parlamentosu'nda Devlet Bakanı Mehmet Şimşek ve beraberindeki heyet şerefine bir resepsiyon verdi. Vatandaşlarımızın da ilgiyle izlediği kongrenin açılış konuşmasını ise Stuttgart Anakent Belediye Başkanı Doktor Wolfgang Schüssel yaptı. Schüssel, Türk iş adamlarının girişimci ve atılımcı ruhunun örnek alınması gerektiğini vurguladığı konuşmasında söz konusu kongrenin kültürel, toplumsal ve ticari ilişkilerin pekiştirilmesinde büyük önem taşıdığını belirtti. Stuttgart'ta yaşayan Türk anne babalara da seslenen Schüssel, eğitime yatırım yapın çağrısında bulundu. Ardından söz alan Baden-Württemberg Eyaleti Başkanı Günther Oettinger, Türkiye'nin Almanya, özellikle de Baden-Württemberg Eyaleti için çok önemli ticari bir partner olduğunu söyledi. Oettinger, Türk girişimcilerin sayısının her geçen gün arttığını, bölgedeki ekonomik gelişimin Türksüz düşünülemeyeceğini de sözlerine ekledi. Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi Türk-Alman Parlamenterler Dostluk Grubu üyesi Milletvekili Mehmet Şahin de konuşmasında söz konusu kongrenin kültürel ve ticari diyaloğun gelişmesinde son derece yararlı olduğunu kaydetti. Kongrenin ana konuşmacısı ise ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Mehmet Şimşek oldu. Türk-Alman Ekonomi Kongresi'ni düzenleyen SELF ve U D U kuruluşlarını öven Bakan Şimşek, bölgedeki Türk varlığını bir zenginlik kaynağı olarak gördükleri için Başbakan Oettinger, Belediye Başkanı Schüssel, Ekonomi Bakanı Ernst Pfister'e teşekkür ederek memnuniyet duyduklarını dile getirdi. Bakan Şimşek, Baden-Württemberg eyaletindeki Türk girişimcilerin Alman toplumunun refahına katkıda bulundukları için Türkiye açısından da bir zenginlik kaynağı olduğunu belirtti. Konuşmaları sık sık alkış ve tezahüratla kesilen Bakan Şimşek, Almanya'daki Türklerin eğitime önem vermelerini isteyerek ekonomik gelişim ve refaha ulaşmanın yolu eğitimden geçer dedi. Almanya'nın Türkiye'nin dış ticareti açısından çok önemli bir ülke olduğuna işaret eden Şimşek, Türkiye gelişmekte olan ekonomiye sahipse de gelişimde Avrupa Birliği üyelik süreci sayesinde Avrupa'nın risk profiline de sahip bir ülke konumunda. Türkiye, Avrupa Birliği ile ilişkilerine ekonomik ve sosyal açıdan büyük önem veriyor. İlişkilerde bir win-win yani kazan kazan senaryosu söz konusudur. Almanya, Türkiye'nin en büyük yatırım ve turizm partnerlerinden biri diye konuştu. Ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Şimşek, Almanya'nın yenilenebilir enerji alanında önemli bir yol kat ettiğini vurguladığı konuşmasında Alman yatırımcıları da bu yönde Türkiye'ye yatırım yapmaya çağırdı. Bakan Şimşek konuya ilişkin özetle şunları söyledi.
Şu anda niçin Türkiye için bu kadar önem taşıyor?
Çünkü Almanya'nın en önemli sanayi merkezlerinden bir tanesi. En önemli te- teknoloji merkezlerinden bir tanesi. Almanya'nın en önemli, yani daha doğrusu dış ticaretinde en önemli eyaletlerinden bir tanesi. Dolayısıyla buradaki e, tabii ki iş adamlarımızın düzenlediği bir platform bu. Bu platforma gelerek e, bir katkıda bulunmak istedik.
Öte yandan Steinbeis Avrupa Merkezi Müdürü Doktor Petra Pühner'in Almanya, Avrupa ve Baden-Württemberg eyaleti ekonomi piyasalarını analiz eden bir sunum yaptığı kongrede TUSKON Başkanı Rıza Meral de Türk ekonomisiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Diğer taraftan kongre akabinde Stuttgart Fuar Merkezi'nde Avrupa'nın en büyük medikal teknoloji fuarı çerçevesinde Türk ve Alman şirketleri de bir araya geldi. Kongrenin ikinci ve üçüncü gününde MedTech iki bin dokuz fuarı çerçevesinde Türk ve Alman iş adamlarının ikili görüşmeler yaptığı bir tanışma ve işbirliği platformu gerçekleşti. iki bin sekiz yılında Türkiye'de medikal teknoloji alanında yaklaşık iki buçuk milyar euro yatırım gerçekleşti. Medikal teknoloji alanında Almanya'nın Türkiye ihracatı yüzde otuz altı artarak iki yüz yetmiş yedi milyon euroya ulaştı. iki bin dokuz senesinde de yeni hastaneler kuruluşunda artışın devam etmesi bekleniyor. Kongrede başarılı iş adamları ve projeleri ödüllendirildi. S E L P kuruluşu aynı adı taşıyan bir de ödül töreni düzenledi. Stuttgart Anakent Belediye Başkan Yardımcısı Michael Föll yabancı iş adamlarına yönelik çalışmaları ve S E L P ödülünü alırken, oto tamirhane ve yedek parça kuruluşu bulunan Türk iş adamı Ahmet Şimşek de en başarılı Stuttgart Türk girişimci seçildi.
Avrupa'da hız ve güveni aynı anda hedefe ulaştıran Speed Trans'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.